Merhaba, Kazanım yirmi bir ile tekrar karşındayım. Hazırsan başlamak istiyorum. Bir an önce canlı ve heyecanlı derslere devam ediyoruz. Gelsin mi? Gelsin bakalım Kazanım yirmi birin ilk sorusu. Hmm, güzel bir soru. Ee, bu bölüm gerçekten güzel, hoşuma giden bir bölümdü. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekecek. Kazanım yirmi birde mesela bu soruda örneğin bir, iki, iki soruda da üst üste çözeceğimiz iki soruda da aynı mantığı kullanacağız, mantığı kullanacağız. Ne demiş? iki ile yirmi dokuz arasında artan bir dizi, aritmi, artan bir aritmetik dizi oluşturacak şekilde sekiz tane terim yerleştirilirse. Şimdi o zaman iki nokta nokta araya sekiz tane terim yerleştireceğiz. Ve sonuncusu da yirmi dokuz olacak. O zaman bu A bir olursa sekiz tane gelirse burası da sekiz eklersek A dokuz, bu da A on olacaktır değil mi? Sonuçta on tane terimimiz vardır. Tamam. A on eşittir. O zaman ne deriz? A on eşittir A bir artı dokuz D. A, e, burası yirmi dokuz. Evet. A bir iki idi. Artı dokuz D. yirmi yedi D eşittir üç. D'yi bulduk. Yani ortak farkı bulduk. Ee, baştan altıncı terimden bahsediyor. O zaman A altı eşittir A bir artı beş D. A birimiz iki idi. üç çarpı beş on beş on yedi yapacaktır. O zaman birinci sorumuzun doğru cevabı on yedidir. Geldik ikinci soruya. Bu da aynı şekilde yirmi üç ile burada da azalacak şekilde üç arasına dört terim yerleştiriyoruz. dört terim. Dolayısıyla bu A bir, dört terim eklersek beş, bu da altıncı terim altı olacaktır. Şimdi baştan dördüncü terim nedir diyor. Hay hay. A altı eşittir A bir artı beş D. Şimdi e, burası üç tabii ki azalan bir dizi olacak bu. A bir yirmi üç artı beş D. Buradan D eşittir eksi dört gelecektir değil mi? Eksi yirmi bölü beşten eksi dört gelecektir. Bizden istenen şey dördüncü terim. Nedir dördüncü terimde? A dört eşittir A bir artı üç D. A birimiz yirmi üçtü zaten. Artı üç çarpı eksi dört eksi on iki, o da on bir yapacaktır. Dolayısıyla ikinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Konveks bir dörtgende iç açıları bir aritmetik dizinin ardışık terimleridir. Hmm, çok güzel. O zaman hemen konveks bir çokgen çizelim.
Dış bükey. Şimdi en küçük iç açısı otuz derece olduğuna göre e, bunun ortak farkına x diyecek olursak e, bir açısına en artış miktarını x diyecek olursak, yani ortak farkına, ikinci açımız otuz artı x, üçüncü açımız otuz artı iki x, dördüncü açımız da otuz artı üç x olacaktır değil mi değerli arkadaşım? Hemen yazalım. otuz olsun, otuz artı x olsun, otuz artı iki x ve otuz artı üç x olacak. Tabii dörtgenin iç açıları ölçüleri toplamı üç yüz altmış dereceydi. Bunları toplayacak olursak x, iki x daha üç x, üç x daha altı x. altı x artı altmış, doksan, yüz yirmi eşittir üç yüz altmış, doğru mu? altı x eşittir iki yüz kırk, x eşittir kırk derece, pardon evet x eşittir kırk derece yapacaktır. Ne diyor? Ee, bu dörtgenin en küçük dış açısının ölçüsü diyor. En küçük dış açısının ölçüsü o zaman en büyük iç açısının da olan kenardır. Burası otuz artı üç x kaç yapacaktır? yüz yirmi, yüz elli yapar. Bu yüz elliye ait dış açımızda ne olacaktır? Toplamları yüz seksen olacağı için otuz derece olacağından dolayı üçüncü sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.